Madencilikle ilgili konuşmuşken doğayı atlamadan geçmeyelim. O güzelim ormanlarımız, güzelim doğamızda bazı bu madencilik faaliyetleriyle ilgili çoğu zaman talan ediliyor. Bunu söylediğimiz zaman da hemen şunu söylüyor madenciler bize, özellikle mermer işi yapanlar.
Çok kızıyorlar bize.
Diyorlar ki sizin zannettiğiniz kadar kolay değil bu işler. Bir maden ocağı açmak için bilmem kaç ayrı kurumdan, 16-17 kurumdan söz ediliyor.
Hı hı.
Oralardan izin almak gerekiyor, ÇED raporlarının çıkması gerekiyor ve faaliyet bittiği zaman oranın eski haline getirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor.
Evet. O kağıt üstünde öyle, evet.
Ağaç dikilmesi gerekiyor falan ve biz bunların hepsini yapıyoruz diyorlar.
Niye ben hiç görmüyorum yapılmışını?
Ama biz de böyle delik deşik talan edilmiş dağları, ormanları görüyoruz.
Şimdi o dedikleri çok doğru. Onu ben madenciler, yani madenciler beni sevmez. Bak ben çünkü maden ocaklarına çok ciddi karşıyım.
Yo, beni de sevmiyorlar.
Hatta şöyle diyorum. Eğer doğaya bu kadar zarar verecekse mermerimiz de olmayıversin. Yani mermerimiz olmasın, neyimiz olmasın.
Olur mu? Bunu Avrupalılar istiyor senin söylediğini.
Beni düşündüklerinden yapmıyorlar zaten de. Hani Avrupalılar da mermersiz <laughs> kalsınlar. Zaten gelip çit çıkartıyormuş yani.
Yok yok, işte Avrupa bize fitne sokuyormuş. Türkiye'deki madenlerin işlenmemesi için çevrecileri fonlayıp onlara paralar verip işte bu Greenpeace'tir bilmem temadır memadır falan.
Ay yok. Şimdi ya bir kere ben Greenpeace'e de Tema'ya da bir laf söylemesinler de hani bilemem başka çevreci gruplar, onları biliyorum nasıl çevre için mücadele ettiklerini. Hele Greenpeace'in tek derdi de Türkiye değil. Dünyada bütün bu kuralları ihlal eden ülkelerin baş belası.
Tabii canım, o global bir
Onun için de çok sevilmiyorlar. Yani adamlar okyanusa gidiyorlar mesela, işte o fokları bilmem neleri, o attıkları atıkları, silahları bilmem ne, doğayı mahveden her şeyi çıkartıyorlar, lanse ediyorlar. Bununla ilgili halkı birliktiriyor. Kim Greenpeace'i sevmiyorsa ben sana söyleyeyim, bir şeyi vardır. Derdi vardır yani. Onu böyle geçtim hadi Greenpeace'i temayı. Yani ben de kör değilim. Bak benim şimdi ben Bursa'da oturuyor, bu konuda ahkam kesiyor olsaydım bana dönüp şöyle diyebilirdim. Sen Bursa'da hangi madeni gördün de konuşuyorsun? Hani ya kitabi bilgiden ya okuduğun haberlerden ya algıdan etkilendin diyebilirsin. Ama şimdi ben bu bölgede başıma her çevirdiğim bölgede bir maden ocağı görüyorum. Şimdi evet dedikleri çok doğru. Çok fazla kurumdan geçmeleri gerekiyor. ÇED raporu gerekiyor ve bizim kanunlarımıza göre o bölgeyi nasıl aldıysa öyle bırakması gerekiyor. Ama çoğu onun bir de bir aması var. Orada bir para ödeyerek de bunu yapabiliyorlarmış ya da bir para ödemesi gerekiyor. Yani bırak almayı, yapmayı, aynı şekilde sokmayı görüyoruz. Şimdi demek ki bizi ya da şöyle bir şey var. Hani madencilere de söylemeyeyim. Çok fazla ruhsat veriyoruz o zaman.
Bu tarafa döneceğim. Abi yani atıyorum kafadan rakamlara takılı kalma. Bu bölgenin aslında doğa tahribatına girmemesi için 10 maden ocağına izin verilmesi gerekiyorsa bunun bir hesaplaması mutlaka vardır. Biz 50 tanesine izin veriyoruz o zaman ki bizim gözümüze bu kadar çok batıyor. Yani
Hatta bazı ocaklarla ilgili mesela o tartışmalar da çok <clears throat> yapıldı. Şey başlıyor faaliyete madenci, işte ben ya ÇED raporunu hallederiz, süreci başlattık.
hı.
Nasıl olsa çıkar ÇED raporu diyor ve çıkıyor da o ÇED raporları. Bazen ÇED raporuna rağmen adam başlamış oluyor faaliyete orada falan. Böyle hani bizde kurallar ve uygulamalar çok örtüşmediği için bir sürü sıkıntı yaşanıyor.
Ben buna bir örnek vereyim. Seninle birlikte yaşadık. İşte ben neyden dolayı böyle konuşuyorum? Size de açık her taraf, gidip bakabilirsiniz. Sütçüler'de bir orman yangını oldu biliyorsun. Orman yangınları biz de elimizden geldiğince bir destek olur muyuz diye gittik. Hatırlıyor musun? Bir tepede durduk seninle o gün dönerken şöyle bir baktık. Orman yangınının tahrip ettiği alan bir de maden alanı vardı hatırlıyorsan.
Evet.
Şimdi o tabloyu gözünün önüne getir. Kaç sene önceydi? 3 sene önce miydi bu?
4.
3-4 olmuştur değil mi? Bugün git aynı tepeden bak. Bak hani şeyi bırak. Bizim insani olarak oraya bir şeyler ekip dikip işte düzelmesi için uğraşmamızı bırak. Doğa kendini öyle güzel tamir ediyor ki o yangın alanına bir bak ama öbür tablo hala aynı.
Aynen.
Hala aynı, hatta daha beter.
Yangın alanı filizlendi bile yani.
Tabii canım, yani zaten hani diyordu ya o zaman uzmanlar, bu konuyla ilgili bilim insanları, sizin bir yeri ağaçlandırmanıza gerek yok. Özellikle bu çam ağaçlarının olduğu yerde zaten Rabbim yaratırken öyle yaratmış. Hani onlar kendilerini güvene alıyorlar, o kozalaklarını fırlatıyorlar. Onlar o toprağa gömülüyor. O sıcakta hatta onlara iyi geliyor. Bir müddet sonra oradan filizler çıkacak zaten diyordu ki çıktı. Şimdi bak neyi anlatıyorsunuz siz bana yani? Yok işte böyle yapıyoruz da biz aldığımız ya bir tane maden ocağı çıksın bana böyle fotoğraflarla falan göstersin. Vallahi elini öpeyim ben de. Desin ki ben burayı almadan önce bak böyleydi. Biz burayı böyle bir düzledik. <laughs> Zaten düzlüyorlar. Biz buranın bir içinden geçtik. Bak bırakırken de yemyeşil bıraktık diye. Hani bu çevreden bir maden ocağı bunu anlatsın mesela. Yani çağıralım.
Çağıralım bir gün.
Derdi değil çünkü. Bak ben sevmiyorlar beni, sevmesinler de derdi değil. Benim için atıyorum mermersiz hayat olur. Hiç problem de değil. Hayatımda benim şu anda da mermer yok yani. Benim evimde falan da o şeyler, tezgah mermer mi? Onu da değil, tezgah da mermer değil. Başka bir şey uyduruldu ya ona, mermer gibi olan bir şey sıkıştırılıp yapıyorlar.
Bir şeyden yapıyorlar yani hani bir şeyleri tozlarını mı sıkıştırıyorlar, ne yapıyorlar falan filan.
Bir şey.
Mermeri de hiç sevmem zaten.
Ya mutlaka hani kullanılması gereken alanlar vardır, kullanılır.
Ama kontrollü olarak yapılır.
Ona bir itirazımız yok ama evet.
Böyle kalbe bıçak saplar gibi defalarca defalarca bu şekilde yapılmaz. Yani çıkın işte dağlara, ovalara bakın göreceksiniz. Yani Burdur'a doğru gidin bakın, Afyon'a doğru gidin bakın.
Ve ben mesela şunu hani başka bölgelerdeki ortaya çıkan zafiyetleri bilmiyorum ama Isparta özelinde söyleyeyim. İşte Eğirdir, Akdoğan, hani o bölgede çok yoğun madencilik faaliyetleri var bildiğim kadarıyla ve Eğirdir Gölü ile ilgili mesela en önemli sıkıntılardan biri de maden ocakları.
Çok ciddi problemler.
Hani o en azından göl havzasında yapmayın bunu diye uzmanlar ısrarla söylüyor.
Tabii onlar yere altındaki şeyleri hep değiştiriyorlarmış. Yani değişiyormuş, yolları da değişiyormuş o damar damar gelen.
Oradaki sıkıntı ne biliyor musun? Dinamit patlatıyorlar ya Ruzin.
Tabii.
O şeyi açmak için, mermeri bulmak, ona ulaşmak için dinamitler patlatılıyor.
<coughs>
O da bizim yer altında tabii sular böyle kendilerine yol buluyorlar. O yoldan göle gidiyor, damarlar gibi gidiyor.
Kılcal damarlar gibi o yer, evet.
Sen her dinamit patlattığında o suyun yolunu değiştiriyorsun ya da kapatıyorsun.
Ya da kapatıyorsun.
Bir şey oluyor yani orada bir bozuyorsun, yani oradaki bir dengeyi bozuyorsun.
Görmüyorsun ki bir de ne yaptığını. Tabii. Dengeyi bozuyorsun.
Bu bir. İkincisi o tozlar hem tarım faaliyetiyle ilgili hem yine gölle ilgili bir problem.
Hem insan sağlığı ile ilgili.
Ve bir diğeri işte atıyorum hani onların ölçü birimi nedir bilmiyorum ama bu konuyla ilgili bir arkadaşım bana bir örnek vermişti. İşte atıyorum şu bulunduğumuz oda burası hani küçük bir stüdyo, bir evin salonu kadar düşünün ya da bir evin küçük bir odasını düşünün.
Hı hı. Hı hı.
O oda büyüklüğünde bir mermeri işte yerinden alıp işte o araca yüklerken kullanılan su, inanılmaz su kullanılıyor diyor.
Hı.
Tonlarca kesiyorlar ya onu.
Niye? Hı.
Toz kalkmasın diye bir, iki o makinaların o şeyi taşı kesen makinalar çok çabuk ısınıyor.
Ha. Isınması falan filan.
Mermer kesiyorsun yani sonuç itibariyle. Çok güçlü makinalar sürtünmeyle çalıştığı için yangın çıkmaması açısından ve o makinenin ucunun zarar görmemesi açısından maden ocaklarında sürekli su kullanılır.
Hı hı. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Hak mı bu?
Tonlarca su kullanılır yani.
Peki hak mı bu? Ne, ben sana niye hak değil?
Bence değil.
Niye değil? Çünkü <clears throat> abi sen cebine 5 kuruş para koyacaksın diye benim hakkımı çalıyorsun ya.
Ama ihracat rakamları yükseliyor.
Yemişim ihracat rakamını. Zaten bana yansıyan bir şey yok. <laughs> Ya ne oluyor? İhracat rakamı öyle oldu da 5 lira benim cebime fazla mı girdi? Ya o değil, bak benim hakkımı çalıyorsun. Benim suyumu kullanıyorsun. Benim doğam, benim nefesimi kesiyorsun sen.
İnanılmaz su kullanılıyor.
Şimdi niye sen cebine para koy? Bana neden senin cebine girecek paradan? Şimdi mesela kömürcüler vardır, madenciler. İnerler kömür ocaklarına, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Niye onlara böyle kalbi bir şefkatle duyarız biz? Kalbi bir hürmet, saygı duyarız. Abi hepimiz için çalışıyorlar ya. Yani oradan çıkan kömür ne oluyor? Hepimizin kullandığı. Şimdi senin çıkarttığın mermeri benim çaldığın, benden çaldığın havaya, suya, nefese ne şeyim var yani? Benim hakkımı kullanıyorsun. Bu veballi de bir iş ya. Vallahi hak değil. Sevmediğim kadar var yani. Ben hiç sevmiyorum. Bu altın çıkarmak için o şeyler yapılıyor, ocaklar açılıyor. Onları sevmem. Mermer ocaklarını hiç sevmem.
Altın da öyle. 1 gram altın çıkarmak için kullanılan su miktarının 30 tonun üzerinde olduğu falan söyleniyor.
Ya işte buyur, senin benim hakkımı yiyorlar. Doğmamış çocuğun suyunu, nefesini çalıyorlar. Yani neymiş? Birisi para kazanacak. İhracat rakamlarına da hiç bize yansımayacak. <laughs> Metin Başkan şimdi kızacak bana ama. Vallahi Metin Başkanım anlamıyor. Çok cahil de konuşuyor olabilirim ama hani ha.
Hayır, bu Metin Başkan yorumluyor bunu sadece. Yani bu ihracat rakamının artması çok güzel. Şimdi oraya da geleceğiz.
Hı hı.
Nasıl artması gerekirdi aslında ya da geleceğiz ama su dedin ya Ruzin, hemen o şeyi buldum.
Ha, oraya.
Türkiye İstatistik Kurumu bir araştırma yapmış. TÜİK'in rakamları bunlar. Su, atık su ve atık istatistikleri sonuçlarına göre maden işletmeleri 2014 yılında 220 milyon metreküp su kullanmışlar.
Al buyur.
220 milyon metreküp.
20 milyon metreküp. Al buyur.
Bu 2014 yılının rakamı.
Ondan sonra su nereye gitti?
Çekilen suyun %54.7'si kuyu, %25.4'ü deniz ve kaynak suları, %6.7'si ocak içi su olarak kullanılmış, %4.2'si akarsu, %62.3'ü göl, gölet ve işte diğer su kaynaklarından temin edilmiş. Bu TÜİK'in
Kesin bu Eğirdir'den de çekmiştir bunlar su vallahi.
2014 rakamı bu.
Bir de 2014.
Üstünden kaç? Tabii. Şimdi hemen önüme geldi.
Üzerinden 10 yıl geçti.
Hani yayın sırasında da çok şey yapmayayım dedim. O rakamlar. Şimdi gelelim hani Metin Başkan kızacak dedin ya, Metin Başkan'la ilgili bir durum değil.
Hı hı.
Ortada rakamlar var. Metin Başkan bu rakamları yorumlamış ve %33 artan bir ihracat rakamı ekonomi açısından olumlu bir gelişme.
Açıklıyor, evet. Hı hı.
Üretim açısından olumlu bir gelişme. Gönül isterdi ki bu %33 artışın sebebi domates olsun, salatalık olsun, elma olsun, kayısı olsun.
Ya. Evet.
Ne bileyim yeni tarım ürünleri olsun. Maden değil. Buralardan artıralım. Ama işte o don olayı mesela yaş sebze meyveyi etkiledi. Bizde yıllardır, birkaç yıldır herhalde bu denge bozuldu. Bir bakmak lazım. Metin Başkan'ı konuk ettiğimizde onunla da konuşuruz. Madenden sonra en büyük ihracat kalemimiz yaş sebze meyveydi bizim. Yani domates ihracatı, salatalık ihracatı, işte kesme çiçek yine bunun içinde, onun dışında meyvecilikle ilgili birçok faaliyet, kayısıdır, elmadır, kirazdır falan bunlardı. Ama işte bu alanda yeterince artış sağlanamayınca o boşluğu maden doldurmuş. İhracat rakamı artsın. Bizim cebimize <clears throat> öyle ya da böyle bu yansır.
Yansır.
Yani üretimin artması, istihdamın artması demek, istihdamın artması, işsizliğin azalması demek. Hani zincirleme birbirine bağlı bir şey bu. Döviz gelmesi demek falan. Ama keşke bunu işte
Getiriye götürüye bakarım. Yani biliyor musun sen şimdi bir damla suyun hangi getiri o bir damla suyu karşılar?
yani
İşte yaşayacağız bak, Allah ömür verirse hep birlikte gittiğimiz noktayı görüyoruz susuzlukla ilgili. Hangi para hangi şey onu karşılar? Yani getirinin de götürdüklerine biraz bakmak lazım.
tabii kalem
Ne götürüyor ona bakmak lazım. Benim geleceğimi götürüyor, benim nefesimi götürüyor, getiriyor. Getirme abi, getirme.
ya yere bak.
Ben orayı domatesle doldurmaya çalışayım.
Evet.
Ben orayı salatalıkla, hıyarla doldurmaya çalışayım da senden o getiri gelmesin. Yani çünkü bak mesela o bahsettiğimiz tarım.
Ya hıyar önemli işte. Yani bu konuyla ilgili bir hıyarlık var yani.
Evet yani hani bir de bak ne olur biliyor musun? Bir de tarıma böyle tarım üzerine çalıştığın zaman toprağın verimliliğini artırmak için uğraşırsın. Toprağı canlandırırsın ölü topraktan. Yani getirisine bak. Hani ne götürecek?
Evet, evet.
Hiçbir şey götürmüyor. Ne getiriyor? Vallahi yok, ben sevmedim, sevmeyeceğim şu madencilik işlerini.
Yani yere batsın madenciliğin.
Aynen.
Hani evet bu da bir sektör. Bu sektörden ekmek yiyenler var.
Ya bir de ucuz iş gücü bilmem ne, ekmedikleri ekmek de ne kadar ekmek.
Ona bir itirazımız yok ama bir kontrolden çıkmış vahşi bir madencilik var bizde.
Tabii canım, birileri ekmek yiyor da bu bizim anladığımız anlamda ekmek yiyen değil.
Yani <clears throat> öyle bir ekmek değil.
Öyle bir ekmek değil yani.
Evet. Evet. Şimdi bak Ruzin, şimdi izleyeceğimiz şey çok önemli. İzleyici bunu özellikle böyle ard arda şey yapalım, konuşalım da istedim ben. Köşeli Sohbetler'de Fikir Isparta kurucusu, temsilcisi Yunus Karabulut'u konuk etmiştik burada.
Hı hı, ağırlamıştık.
Onunla konuşurken dedi ki yani biz bu yola çıkarken Isparta'nın geçmişini, tarihini de çok iyi araştırdık. Hatta Osmanlı'dan bu yana hani bu bölgenin ticari faaliyetlerini konuştuk, değerlendirdik falan dedi. 1970'li yılların rakamlarını, bazı rakamlarını verdi, ihracat rakamlarını verdi. Şimdi onu bir izleyelim. 1970'li yıllarda hani Isparta'da bir bu denli madencilik faaliyeti var mıydı? Ya da o vereceği rakamları hangi kalemlerden Isparta yakalamış?
Bence yok. Ben yakalım.
Bir ona bakalım, üzerine konuşacağımız çok şey var bunun.
Bakalım. Çok önemli. Evet, çok önemli.
Isparta'nın biz geçmişini de ciddi şekilde araştırdık. Osmanlı dönemi olsun, Cumhuriyet'in ilk yılları olsun. 1970'li yıllarda ülkenin toplam ihracatının %5'i, hatta bazı dönemler %10'una kadar varan bir ihracat hacmine ulaşmış Isparta. Ya düşünün, Türkiye toplamının ihracatının %5'i garanti de bazı dönemlerde böyle sıçrama yaptığı dönemler de olmuş.
Türkiye'nin toplam ihracatının
Yani inanılmaz bir potansiyel. Yani 2 milyon 500 bin metrekare halı işlenen bir şehir yani. Evet, bölgesel bir faaliyet ama pazar Isparta'da. Pamuk borsasının Isparta'da nabzının attığı bir yer. Evet, Adana'da yetişiyor ama tüketim burada, sanayi burada. Yani o dönemlerde şehrin nüfusu yanlış hatırlamıyorsam 27 binlerdeyken 1500 tane fabrikada çalışan iş gücü düşünün yani. İnanılmaz bir rakam. Yani biz buraları yaşamışız. Bu insanların torunları bu şehirde hala yaşıyor. Bu kültürü aslında görmüşüz. Bir potansiyelimiz var. Şehrimizin insanı bunları başarmış. Evet, halıcılıkta sanayileşme adımını atamadığımız için ve sanayi halısı elimizden kaymış. Orada çok, yani oradaki geçiş yapamamışız aslında. Sanayi geçişini yapamamışız. Belki el dokunmasını muhafaza etsek şu anda yine kıymetli. Ama tabii bir sektörden çıkıldı mı geri dönüşü kolay olmuyor.
Yunus Karabulut, Fikir Isparta Başkanı diyelim artık, Fikir Isparta Topluluğu'nun başkanı.
Topluluğu, evet.
1970'li yıllarda Türkiye toplam ihracatının, altını çizelim çok önemli.
Evet.
Türkiye toplam ihracatının %5'i diyor, garanti.
Toplam ihracat.
Hani rutin o artık.
Hı hı.
Bazı dönemlerde %10'unun üzerine çıktığı oluyordu diyor.
%10'unu. Ve nasıl?
Akıl almaz bir şey.
Ve nasıl çıkmış? Ya, madenle mi çıkmış?
Ve nasıl çıkmış? Diyor ki 2 milyon 500 bin metrekare halı dokunuyordu bu şehirde diyor.
Halı.
2 milyon, Ruzin söylerken insan zorlanıyor. 2 milyon 500 bin metrekare halı dokunuyordu diyor.
Kısmet.
Nüfusun 27 bin olduğu, 27 bin nüfusun olduğu bir şehirde 1500 tane fabrika işçisi çalışıyordu diyor.
Çalışıyor. Pamuktan bahsediyor. Pamuk varmış.
Tabii yani pamuk deyince herkesin aklına Adana gelir.
Adana gelir.
Borsası Isparta belirliyor yani o borsayı.
Isparta'da.
Çünkü işte Bu kadar halı işlersen ne kadar pamuk lazım, ip lazım falan.
Tabii.
Düşünsene dengeyi. Adana'daki pamuğun borsasını Isparta'da belirliyorsun.
Belirliyor.
İnanılmaz bir şey bu. Yani bence
Şimdi ya, tabii inanılmaz rakamlardan bahsediyoruz. O rakamlardan bugüne geldiğimizde ortada esamesinin okunmaması da oturup düşündürücü.
şimdi 1970'li yıllarda, 60'lı yıllarda Isparta'da hani var mıydı bilmiyorum. Hani hiç yoktu da demeyeyim, belki yanlış bir bilgidir ama varsa da bu denli bir madencilik faaliyeti mi vardı?
Yok.
Sen koca Türkiye ihracatının, toplam ihracatının %5'ini 10'unu Isparta'dan karşılıyordun. Ne yapıyormuş adamlar? Halıcılık yapıyormuş.
Halı.
Ne yapıyormuş? Tarım yapıyor. Gül yağı vesaire falan işte.
Evet.
Yani mesela bu programı mutlaka izleyin. Bizi takip edenleri çok yakından ilgilendiren konular var. Parantez TV YouTube kanalının o videolar bölümünden köşeli sohbetleri bulabilirsiniz. Oynatma listesinden köşeli sohbetleri tıklayınca karşınıza çıkar. Çok önemli tespitler var. Bence böyle oturup üzerinde çok düşünülmesi gereken bir şey. Hani biz o boş işte halıda tabii şimdi halıcılığın adı esamesi okunmuyor artık.
Hatta dersler çıkartılmalısı böyle notlar olarak.
Şimdi mahallelerde işte Isparta Belediyesi'nin çabalarıyla atölyeler kuruluyor, bilmem ne falan, böyle bir devam ettirelim çabası var ama hani 2 milyon 500 bin metrekare halıdan bahsediyor Sayın Karabulut.
Oradan buraya. Evet. Evet.
Yani madencilik yok bilmem ne ama çok önemli bir şey. Ders dedin ya işte, sanayiye, hani halıcı, el halısı sanayiye yenildi.
Hı hı.
El halısı ayrı. Tamam, o dursun. Ama bir sanayi hamlesini biz kaçırmışız orada. Yani evet, el halısı tamam, bir nostalji olarak belki hani kullanım olarak da olabilir ama yani en azından dokuma halısının değeri başka. O devam ettirilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama keşke şu sanayi hamlesini kaçırmasaydık.
Kaçırmasaymışız.
Kim yakaladı o sanayi hamlesini? Gaziantep yakaladı.
Antep yakaladı.
Şimdi ben daha önceki programlarda da söyledim. Tekrar olsun yine söyleyeyim. Gaziantep'te bizim bir halı fabrikasına gittim. Ya halı fabrikası bizim organize sanayi bölgesi kadar neredeyse. Top yani, öyle bir fabrika düşün. Bir ucundan bir ucuna arabayla böyle ring şeyleriyle gidiyorsun.
Gidiyorsun, evet.
İpliğinden halısına, halının çeşitlerine adamlar böyle boncuk boncuk şeyler var. Dedim bunlar ne yapıyorsunuz bunlarla? O Amerika'da çok kullanılıyormuş. Kullan at halılar.
Evlerin girişlerinde falan kullan.
Hmm.
Yani bir ay kullanıyor, atıyor, yenisini alıyor. Ucuz çünkü. O böyle plastiği ip haline getiriyorlar. Böyle boncuklar var.
Hmm.
O boncukları eritiyorlar. Böyle şey gibi kanallar var. Oralardan böyle akıyor. O ip yapıyorlar onu. Ondan da halı yapıyorlar. Oturma odalarında bilmem nerede kullanılmıyormuş ama o girişlerde paspas niyetine düşün.
Yani halıya dair her şeyi adamlar yapıyor.
Her şey abi, ipini yapıyor, boyasını yapıyor, boyamasını yapıyor.
İşte bu Isparta olmalıydı. Bu Isparta olmalıydı.
Bu Isparta olmalıydı işte.
Evet.
O zaman biz hani bizim işte büyüklerimiz biraz direnmişler bu sanayi işine ama keşke kaçırmasaydık o treni. Şimdi de Yunus Karabulut diyor ki halıda yaptığımız hataları gülde yapmayalım.
Kaçırmasaydı. Aynen, şimdi ben aynı şeyi söyleyecektim.
Gül de tehlikede çünkü bu programın devamında onu da söylüyor.
Gül de tehlikede, sınıra yaklaştı, evet.
O hataları yapmamamız lazım. İşte ihracat rakamı bilmem ne şimdi %33 artmış, çok seviniyoruz, mutlu oluyoruz. İşte Çinli geliyor, elin adamı burada madeni çıkarıyor, işliyor, tekrar sana satıyor, başka ülkelere satıyor, cebine koyuyor.
Cebine koyuyor, bana da rakamı kalıyor. Rakamına sevinmek kalıyor.
Biz de mutlu oluyoruz %33 ihracatımız arttı diye. Keşke halıcılıkla artsaydı bu ihracat.
Keşke.
Keşke gülle artsa, elmayla, domatesle, işte kirazla artsa.
Kirazla. Evet.
Ama ne yazık ki geldiğimiz nokta bu.
İşte anlatmak istediğimiz aslında buydu. Toptan baktığımız zaman konuya konu buydu.
Bu.